Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben L P S Miniş T V'den Kako. Bugün sizlerle birlikte ponilerime e, şey değişik saç modelleri göstereceğim. Başlayalım. Bugün yani pony, yani şey pony videosu gibi bir şey çekiyorum. Hiç değil. Maalesef. Neyse, hadi bakalım başlayalım. İlk saç modelimizin ismini ben uydurdum. Yeni böyle saç modelleri var. İki taraflı, e, iki taraflı böyle bir ismi var. Hemen başlayayım ben size yapımına. Arkadaşlar ilk önce iki, iki saçı da ayırıyoruz. Böyle birisi önden biri de arkadan. Böyle biri de arkadan böyle heh, böyle yapıyoruz birini. Şöyle. Öbür kalan saç modeli de böyle içeri sokuyoruz. Bakın böyle içeri soktuğumuzda da böyle bir saç modeli oluyor. Gayet güzel bir saç modelimiz oluyor. İkinci saç modelimiz de kıvırcık. Yine ben uydurdum ismi de. Hadi başlayalım yapımda. İlk önce yine ponimizin saçları böyleyken biz bunu böyle kıvırıyoruz ama böyle kıvırıyoruz. Böyle bir dakika, elime dolandı. Böyle böyle kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra şöyle daha çok kıvıralım. Heh, tamam oldu. Böyle bir dakika. Ş- şöyle geçiriyoruz. Birazcık bekletiyoruz. Heh, oldu. İşte sizde böyle bir saç modeli daha. Böyle çok güzel bir saç modeli. Üçüncü saç modeli arkadaşlar. Kıvırmak. Bu sefer değişik kıvırcık. E, kıvırmak böyle. Şimdi size kıvırmak saç modelini göstereceğim. Bu kaçıncıydı hatırlamıyorum. Galiba dördüncü. Hadi bakalım. Yine saçlarımız açıkken, ponilerimizin saçları açıkken biz onu böyle döndürüyoruz. Ters döndürüyoruz. Sonra da böyle yapıyoruz. Böyle kıvırmak saç modeli oluyor. Çok güzel bir saç modeli. Arkadaşlar ama bunu biraz daha bekletmeniz gerek. Şöyle kıvırıyoruz. İşte böyle bekletmeniz gerek. Sonra da oluyor böyle saç modeli.
Beşinci ya da dördüncü saç modelimiz. Ee, şimdi işte dediğim gibi iki saçlı pony öbür şeyimizde, modelimizde hemen göstermeye başlıyorum ben. Saçları açıkken biz bunu ikiye bölüyoruz. Ve bir yandan da böyle çeviriyoruz. Ama biz buraya arkaya atıyoruz. Böyle iki saçlı model oluyor. Böyle. Çok güzel bir model. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.